Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Dilerim hayat sizin için yolundadır. Sevdiklerinizin ve sizlerin sağlığı yerindedir. Her ay elimden geldiğince biten ürünlerimin yerine yeni, genelde tercihim Türk malı, ihtiyacım olan ürünleri alıp sizlerle içerik ve kullanımlarını paylaşmaya çalışıyorum. Bu ay çok hastalıklı bir ay geçirdiğim için yükselenimden Plüto geçiyor ve sağlık evim hakikaten hiç hoş değil. Olsun, bunu da atlatacağız diye düşünüyorum. Dolayısıyla ne cildimin bakımına ne ruhumun bakımına fazla ilgi gösteremedim. Birazcık tansiyonum kontrol altına alınmaya başladıktan sonra evet, ben de farkındayım. Yaz bitiyor ve yazın bitimiyle beraber o büyük hasarı onarmak için yeniden rutin yapmamız gerekecek. Ben de bunun için Gratis'e uğradım. İnternette bayağı turaladım ve çok eskiden bir vücut kremini kullandığım yerel üreticinin sayfasına yeniden baktığımda yeni bir güneş kremi ürettiğini gördüm. İçeriğini de sorgulayarak onları aldım. 3 tane ürünüm var. 3 farklı yerden aldım. İçerik bakarak, beğenerek paylaştım. Bunları sizlere tanıtacağım. Ama bir yandan da aklıma sanırım yaşlandıkça daha fazla hassas olduğum için takılan bazı insanların hakaretleri geliyor. Çok isterdim anlayışlı, böyle alttan alan, hani böyle bilge insanlar vardır ya, tamam çocuğum sana Allah hidayet versin filan deyip üstünü çizen, düşünmeyen insanlardan olmak ama bazen insanlar o kadar küstahlaşıyorlar ki, yani aşağılamak da istemiyorum. Kendi aynadaki görüntüsüne bakmadan gelip benim hayatımı sorgulamaya, benim inançlarımı, bugüne kadar ürettiklerimi, memleketim, ülkem, ailem yahut komşularım ve sevdiklerim için yaptıklarımı sorgulamaya başladıkları an gerçekten çok sinirleniyorum. Benim sinirlenmemem lazım. Yani 22 tansiyon gerçekten iyi bir tansiyon değil ama sinirlenmemem lazım. Bu insanları terbiye etmek benim görevim de değil. Bırakıp da öyle üstünü es geçemiyorum. Çünkü birinin buna haddini bildirmesi, yani haddini bilmesi lazım insanların. Ben nasıl ki benden kat kat üstün hizmetler yapmış, ömrünü neredeyse tamamını bir ülke uğruna adamış insanları kalkıp aşağılamaya, sorgulamaya, bugüne kadar neler yaptığını yüzüne vurmaya haddim yoksa, bazı insanların da benim yaptıklarımı bilmeden ne yaptığımı sorgulamaya hakları yoktur. Yani benim Kur'an-ı Kerim'i okuyup okumadığımı bilemez.
Ama belki benim romanlarımdan herhangi birini okumuşsa orada nasıl bir inanca sahip olduğumu, nasıl bir dayanakla ben hayata bazı zor dönemlerde tutunduğumu görebilir. Ama o kadar önyargılı, ha kaldı ki olmayabilirim de. Belki ben Müslüman değilim. Bunu sorgulamaya hakkı da yok ki. Yani ben Amerika'da da olsaydım ya da Afrika'da, ne bileyim Johannesburg'da da olsaydım ya da Hindistan'ın bir köyünde doğmuş olsaydım çok farklı inançlarda anne babanın büyüttüğü bir evlat olacaktım. Kimsenin geçmişini, doğduğu toprağa aidiyetini, ırkını böyle sorgulamaya hakkınız yok. Siz nasıl böyle bir terbiyesiz olabiliyorsunuz? Ben de anlamış değilim, inanın. Dolayısıyla Twitter'dan gelip bana üstelik, çocuğum yaşında insanlar bunlar. Ha, bu ATV'de sakız patlatan kız değil mi? Beni aşağılamak için böyle düşünüyor. Sakız patlatan kız değil mi? Bunun dediklerini niye kale alıyorsunuz diye yazabiliyor. Beni üzüyor mu? Evet, çok üzüyor. Karşılıklı gelsek herhalde ağzının payını verebilirim ama orada tartışmak da işime gelmiyor. Zaten paçoz ve yelloz dışında başka bir küfür öğrenmeye çalışıyorum. Onları da bulamıyorum. Nasıl baş edeceğimi bilmiyorum açıkçası. Ama boş verip de geçemiyorum. Boş verip geçemiyorum. Yani haddini bilmek zorunda o da. Yani kuş kadar beyniyle gelip bugüne kadar benim ne yaptığımı, ne öğrettiğimi bilmeden beni bu kadar hırpalayan cümlelerle aşağılamaya hakkı yok. Olamaz da. Ha şöyle olabilir. Belki ben çok hakikaten aşağılık bir insanımdır. İğrenç bir insanımdır. O zaman da derim ki aklım ermiyor benim ne kadar kötü olduğuma. Başkaları da demek ki benim ne kadar kötü olduğumu artık fark ettiler. Ne yapayım deyip boynumu bükerim. Bu da yine bir idrak gerektiriyor. Neyse efendim. Bana akıl verir misiniz? Ne yapmam gerek bu tip insanları? Yani blok edip geçmekle içim soğumuyor. Hakikaten elimin tersiyle şöyle çat diye bir tane vurasım oluyor. Keşke benim yaşıma geldiğimde o da benim kadar ülkesine, kendine, ruhuna, etrafına, sevdiklerine ve ihtiyacı olanlara, muhtaç olanlara benim kadar yardımı dokunmuş biri olsa diyeyim. O duymayacak bunu. Neyse. Hadi ben şu üç ürünü anlatayım size de. Annem hazır banyo yaparken, ev sessizken. İlkini anlatayım ilk önce şu. Yanlış hatırlamıyorsam Gratis'ten, yok Watson'dan değil, Gratis'ten almıştım bunu. Bu Balmy'nin Strawberry Lemonade banyo sabunu. Çilekli limonata kokulu. İçerisinde C vitamini de varmış. Gerçi C vitamini sabunda olsa ne kadar cildiniz çekecek. Bunu size hep söylüyorum ya, temizlik ürünleri cilt tarafından o kadar emilmiyor diye. Orada da açıp koklayıp ondan sonra aldım. Şöyle Hakikaten çilekli limonata nasıl olursa o kadar ağzınız sulanıyor. Daha elimi hiç yıkamadım bunda. Yüzümü yıkamak için aldım. Karite yağıyla üretilmiş bir sabun. İçeriği de hiç fena değil. 69 liraya almıştım yanlış hatırlıyorsam. Arkasında da küçük bir deniz yıldızı resmi oyuk halde yapılmış var. Ben buna bayıldım. Yani bundan sonra akşamları yüzümü bununla yıkayacağım. Kokusuna bayıldım. İçeriği hiç fena değil, dediğim gibi karite yağıyla üretilmiş. Güzel bir yağ kullanılmış. İçinde C vitamini olması yüzeysel bir kozmetikte ne kadar cilt tarafından hani emilebilir bilemeyeceğim. Güzel kokularla temizlenmek istiyorsanız gerçekten pişman olmayacağınız çok güzel bir sabun bu. İkincisi, şöyle ambalajını da yeni açtım. Bunun adı neydi? Formula Safe isimli bir, bu da yine bir Türk markası. Sayfaları çok güzel. Hani size hep anlatırken nasıl güven duyabilirsiniz diye derim ya, sayfaya girdiğiniz zaman sadece size satış yapması değil. Eğer bilgi veriyorsa, kullanımını anlatıyorsa, eğer içerik paylaşıyorsa, o paylaştığı içerikte özel bir madde varsa, o madde diğerinden neden daha farklı, neden o form içinde bu formu kullandılar anlatıyorsa, ürünle güveniyor, size de bunu anlatmaya çalışıyor demektir. Bu Ağustos ayının sonundan itibaren başlayacağım bir cilt bakımı rutininin parçası olacak. C vitamini sabah akşam serum olarak, akşamları da retinol kullanarak ben bütün dermatologların onayladığı ben gibi 60 yaş üstleri için en uygun cilt bakımını uygulamaya başlayacağım. Eylül'le birlikte yine dermarollara da başlayacağım. Formula Safe'in bu serumunda 3 farklı tipte C vitamini var. Ferulik asit, E vitamini var ki bu da C vitamininin biyo yararlılığını arttırıyor. Daha rahat birbirlerini sinerjik olarak etkileyip daha iyi çalışıyorlar. Bergamot ekstresi var. Aloe barbandis, aloe var içerisinde. Ve iyi bir kombinasyon olduğunu düşünüyorum. Buna ne kadar verdiler? 633 ile 637 lira öyle bir şey olması lazım. Şöyle bir de bakalım, bazı C vitamini formüllerinde yapışkan bir his oluyor. Gerçi 3 farklı C vitamini formu var deniliyor içerisinde. Yok, yapışkan bir hissi yok. Şimdi eğer bütün yazın hasarını onarmak istiyorsanız C vitamini retinol kombinini mutlaka Eylül ayından itibaren yapın. Neden Eylül ayı? Çünkü güneş ışınlarının yeryüzüne gelme şiddeti azalacak. Serbest radikalleri de nötralize etme yetkisi de oluyor tabii ki böyle bir formül kullandığı zaman.
Yaz bittiğinde hepimizin cildindeki hasar çok daha yoğun göze batacak. Çünkü biz farkına varmıyoruz o güneşlenirken. O su kaybından dolayı mini kırışıkların başlaması ve sarkmaların özellikle yanmadan sonra. En güzeli retinol akşam, sabah C vitamini kürüne başlayıp haftada bir de 50 milimlik, 0,50 milimlik dermaroller uygulayarak güzel bir yenileme seansına başlamak. Bu bütün cilt tipleri için en uygun. Yani yağlı da olabilir cildiniz, kuru da olabilir, hassas da olabilir, hiç fark etmez. Kaldı ki bunun içerisinde ayrıca yine derinin o hassasiyetini ve kendini yenilemesini destekleyen, hassasiyetini gidermeye yardımcı bir papatya cinsi de var yine içerisinde. Bu serumu beğendim. Ben bundan güzel fayda sağlayacağımı düşünüyorum. Dermaroller'dan sonra da kullanacağım. Formula Safe'in 3 Elements Vitamin Serum. C Serum. Pek de iyi okuyamıyorum ama ismi böyle. Neyse. Bu da keşfettiğim ikinci şeydi. Bunu internet üzerinden aldım. Belki indirim olursa daha ucuza bulabilirsiniz. Bu da benim geçen sene, hatırlar mısınız bilmiyorum, Trendyol'da bulmuştum. Böyle küçük ne derler, yerel üreticiler, butikler açıyorlar. Instagram'da da oluyorlar falan. Orada keşfettiğim bir Türk markası. BERRALİNA. Vücut kremi, gerçekten söylüyorum. Ben çok meraklıyım. Banyo peelinglerine, vücut kremlerine, vücut köpüklerine falan. Bu kadar güzel kokan ve banyodan sonra o kadar uzun süre o vücuttaki yumuşaklığını sürdüren çok az ürünle rastlaşmışımdır. Öyle tanışmıştım. Hatta kendisi de teşekkür maili atmıştı sonra bana. Ayşenur Hanım, ya tesadüfen böyle böyle benden bahsettiğinizi gördüm bir videoda diye. Helali hoş olsun. İyi, kaliteli, dürüst üreten insanların rızklarını en az kötüler kadar kazanabilmelerini istiyorum. Çünkü çok iyi reklam yapabildiğiniz için çok satabilirsiniz. Büyük bir marka olabilirsiniz. Ama sizden daha özenli satmış, reklam yapamayan bir yerel, dürüst insan sizin kadar satamaz ve sesi duyulamaz. İşte ben de onlardan birini keşfetmiştim. Gittim güneş kremini aldım. Güneş kremleri çok pahalı. Bu hem yüz hem vücut için kullanabileceğiniz bir 50 SPF'li bir mineral filtreli, çinko oksitli bir ürün. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bugün sabah kullandım. Gerçi şimdi gözükmez çünkü üstünde fondöten var. Hem besleyici hem koruyucu. Bir de tabii ki size hep söylediğim var ya, UVA ve UVB her ikisinin de filtresinin olmasını. Aşağıya koyarım linklerini bu ürünleri de.
önemseyin. Üstünde hani üstünde sadece UVB, UVA olmasın, ikisi beraber olsun. Ben çok beğendim. Üstüne makyaj yaptım. Gayet de güzel oldu. Öyle bir beyazlık falan da bırakmıyor. Mineral filtreliler genelde biliyorsunuz hani çinko ve titanyum oksitler beyaz iz bırakır. Çabuk emiliyor. Ben beğendim yapısını. Kokusu da hiç rahatsız etmiyor. Hatta Hindistan cevizi kokusunu seviyorsanız çok da hoşunuza gidebilir. Bunun içerisinde başka neler var? Anti-aging effect diyor. Götü kola ve at kestanesi ekstraktı. Cildin aynı zamanda bakımını da yapmaya yarayan gayet hoş, mineral bir güneş ışınlarından sizin hasar görmenizi koruyacak bir krem. Üçünü de aşağıya linklerini koyarım. Eğer incelemek isterseniz onlara bakabilirsiniz. Benim şimdilik bu yeni Eylül ayı bakımı için araştırıp işte kendi gönlüme uygun bulup aldıklarım bunlar. Ama hala iyi bir retinol serum ya da retinol krem bakıyorum. Fransızların ürettiği bir marka var, Türkiye'ye gelmiş. Eğer bulabilirsem retinol serum olarak değil krem olarak da kullanabilirim. 313 müydü, 132 müydü? <laughs> Öyle bir isim vardı, hatırlamıyorum şimdi. Vichy'nin retinolü hiç fena değil. Daha önceden ben retinolü en düşükten başlayıp en kuvvetlisine doğru kullandığım için cildim retinole alışık. Dolayısıyla yüksek bulabilirsem ikilik ya da 1,5'luk retinol kullanabilirim. Tabii ki başımın ağrıları geçerse ve kan sulandırıcı falan kullanıyorum. Sormam gerekecek. Hüseyin Tırman'a gidiyorum senede bir kere biliyorsunuz. Böyle lazer falan yaptırıyorum. Şuramda da büyük bir leke çıktı, şimdi kapattım ama yaşlılık lekesi bu. Artık güneş lekesi değil. İçeriden hormonların değişimiyle, değişik hastalıklarla da deri içeriden lekeler yapmaya başlıyor. Hatta daha ileri yaşlarda bunlar böyle hani alında görürsünüz ya yaşlılarda yüzünün değişik yerlerinde hafif kabarık böyle koyu renkli alanlar, işte onlar da başlıyor yavaş yavaş. Hüseyin Tırman'a da gitmem lazım. Ama ilk önce sağlığım iyileşsin. Kendimi biraz daha iyi hissedeyim. Ondan sonra retinollü cilt bakımıma başlayacağım. Bu videoyu seyredip eğer gelip bana hala Twitter'dan hakaret etmek isteyen hanım varsa, kaş kirpik güzel nasıl tutulur filan diye anlatan kadının sözüne mi biz itibar edeceğiz diye. YouTube hesabım güzellik cilt bakımı üzerine, kozmetoloji üzerine ben bunun eğitimini gördüm. Yani sadece kaş ve kirpiğinizin güzel olması değil, sağlıklı kalması, kendinizi iyi hissetmeniz için bir şeyler bilimsel olarak anlatıyorum. Twitter'da daha çok güncel hayatta beni ne kadar rahatsız eden pislik varsa onlara <laughs> Ebrar ne güzel söyledi, kim bu lavuk diye. O lavuklara sesleniyorum. Dolayısıyla Twitter'da güzellik şeylerimi kullanmıyorum. Yani bu videoyu mesela oraya atmıyorum filan. Burası. Instagram'a gelince o da aile yeri gibiydi. Maalesef şimdilik kapalı. Astrolojik olarak da göründüğü kadarıyla Eylül'ün sonundan önce açılmayacak gibi orası. Her neyse, sosyal medyalarda tanıdığınız insanlara Sadece iki video seyrederek ya da kadın geçmişine ait hatırladığınız küçücük bir anı varsa ona bakarak değerlendirmeyin insanları. Çok güzel bir hikaye vardır adamın iki oğluyla alakalı. Onu bir dahaki videoda sizlere anlatırım. Harabat ehlini hor görme. Hazineye malik viraneler vardır. Yazın bunu, karşınıza çıkan hikayeyi izleyin. Belki bana yaptığınız bu terbiyesizlikten şu kadar da olsa ar damarınız varsa utanırsınız. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.